Merhabalar dostlar. Bugün Bloody Europe ikide beşinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, Anadolu Selçuklu'nun Büyük Selçuklu e, serisine devam ediyoruz tabii ki de. Şimdi bizim hedefimizdeki e, devletler böyle e, az mı? Az değil aslında. Bunu alır, bunu alırız. E, şunları alırız. Kara şunlar filan küçük devletleri. Sonra Harzemşahlara gireriz. Ee, büyük savaş olacak. Ondan sonra Kara Hitaylara girip bu seriyi bitirmemizi bekliyorum açıkçası. Şimdi otuz bin askeri buraya ver. Ondan sonra asimile, asimileleri başlatalım. Şöyle asimileleri başlatıyoruz. Her yerde asimile olsun. Ondan sonra bütün her yerde paramızı basalım, ordularımızı. Şöyle ordularımızı basıyoruz. Her yerde ordu olsun, her yerde. Şimdi büyük bir savaşa gireceğiz. Şöyle. Selçuklu'yu e, Doğu ve Balkanlara, Balkanlara yayacağız. Doğu ve Balkanların en büyük Selçuklusu olacağız. Anadolu bizim elimizde e, ve İran. Ondan sonra Memlük tarafları bizim olacak. Anadolu Selçuklu'yu yayacağız her yere. Hedefimiz Büyük Selçuklu tabii ki de. Şimdi şöyle e, yay, e, yay, yayayım. Konuşamadım pardon beyler. Şöyle böyle yirmi beş bin yirmi beş bin yayalım. Dostlar sizin hayat nasıl geçiyor? Yani nasıl? Nasıl günler? Kötü mü? İyi mi? Bilmek istiyorum dostlar yani. Sınavlar nasıl gitti bu hafta? Sınavlar biliyorsunuz ki önemli. Sınavlar önemli tabii ki de. L G S'si olan arkadaşlar ol, o, var. Onlara başarılar diliyorum şimdiden. Şöyle. L G S zor yiyenler. Biz de üniversite sınavına hazırlanıyoruz işte. Şimdi şöyle savaşalım. Kıbrıs Krallığı diyor. Kıbrıs Krallığı'na bence yollayabiliriz.
Şöyle. Bence yeter diye düşünüyorum. Şöyle. Aynen. Burayı hızlandırayım dostlar isterseniz. Hemen şuraları hızlandırıyoruz. Büyük Selçuklu'yu formladık diyelim. Çünkü nedense e, modda bir bug oldu ve adamlara şöyle bak görüyorsunuz, savaş aç diyorum. Hatta ilişkimiz de düşük. E, girmiyorlar açıkçası. Tek giren Fars. E, Fars'tan başka kimse saldırmıyor bize. O yüzden e, bu serimizin sonuna gelelim. Çünkü bug oldu bir şekilde. Yapamadık çünkü direkt zaten sonuna geldik dostlar. Şunu, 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 şunu alacaktık. Zaten biliyorsunuz ki bunları zaten almam beş dakika sürer. O yüzden finali verelim. Büyük Selçuklu'yu formlamış olalım. Büyük Selçuklu'muzu şöyle formladık diyelim. Ee, Bir dahaki serimiz tabii ki de Fransa Krallığı'nı olacak. Çünkü e, toplulukta ben bir anket oluşturdum. Fransa Krallığı'nı oynayacağız. E, ben her anket oluşturuyorum. Oraya yazıyorum. Bütün her şeyi yazacağım bu sefer. yirmi tane devlet, on tane devlet yazarım büyük ihtimal. Bir beş tane, altı tane. Fransa Krallığı çıktı beş tanesinin arasında ve Fransa Krallığı'nı oynayacağım. Fransa Krallığı'yla normal Fransa'yı formlamaya yapacağız. Öbür serilerimizde Britanya olacak. Bilmem ne bilmem ne olacak. Ee, yani Arabistan'la İslam ya, İslam'ın yayılışı formlama olacak filan. Bunları ankete koyacağım. Anketleri takip etmeyi unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı çok bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yalnız beni değil, kendini de kandırmışsın.